Tekrar başlayalım. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizinle birlikte Erzurum oynuyoruz arkadaşlar. Ülkemizin güzel şehirlerinden, en güzel şehirlerinden bir tanesi olan Erzurum'da geçen oyun olan Erzurum oynuyoruz. Adı üstünde. Hikayeden başlayacağız arkadaşlar. Yeni oynuyorum. Ben biraz oynamıştım. Yeni oyun diyelim. Hepinizi tekrardan arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bölüm 1 kaçış. Of oy, bir an tünelin hiç bitmeyecek sandım. Taylan sen salaksın oğlum. Bu soğukta ne burada ne yapıyorum ben? Ne sanıyorum ki kendimi. Macera perest mi? Bir an önce ısınacak ve dinlenecek bir yer bulmalıyım. Rastladığım o köylünün dediğine göre ileride imamın evi varmış. Devamını yetişemedim. Arkadaşlar nasıl diyebilirim, İnşallah şu anda kasma yoktur. Ufak bir problemler yaşadım kasma konusunda ilgili. Grafiklerim o yüzden biraz düşüyor aldım. Oyun güzel. Yapanların eline koluna sağlık arkadaşlar. Oyun çok güzel olmuş. Ben biraz oynadım. Ben ufak bir arkadaşlar, ben Long Dark tecrübesi de var. Long Dark tecrübemi birleştirerek size güzel bir video çıkarmayı düşünüyorum. Bir şey diyecektim ben. Arkadaşlar ben videoların açıklama kısmına Discord adresimi bırakıyorum. Oradan isterseniz gelebilirsiniz. Hearts of Iron 4 anlamadığınız herhangi bir konuda veya yardıma duyduğunuz herhangi bir konu fark etmez. Size yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Şu an 90 aboneyiz diye biliyorum. 90 aboneyiz arkadaşlar, biliyorum ya. 90 aboneyiz. Hemen video attığım zaman belki yükselebilir sizin izlediğiniz zaman. Arkadaşlar 100 abone olduğum zaman güzel bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Güzel, hani böyle güzel şeyler vermeyi düşünüyorum. Yani bu güzel bir, nasıl denir onun ismi? Belki Steam'den ya bakacağım. 100 abone olalım Allah'ın izniyle. Şey diyecektim ben. Ben bu Erzurum'u seri bir şekilde yapmayı planlıyorum. Sizin için de uyarsa hani yorumlarda belirtirsiniz veya istemiyoruz veya istiyoruz devamı gelsin veya farklı oyun istiyoruz gibi bana söyleyin arkadaşlar. Ben hemen videosunu çekerim. Size iletirim. Oyun çok güzel. Tekrardan söylediğim gibi, daha önceden söylediğim gibi oyun çok iyi. Yani çok güzel yapmışlar şöyle. Üçüncü şahıstan da görelim. Fatih. Hop. Şuraya tırmanalım, yukarı bakalım. Ben daha önceden tırmanmıştım buraya. Şimdi şöyle tutup şöyle kenara geleceğiz. Ah düşüyorum. Allah düştüm. Şöyle yapacağız galiba. Evet. Takım tekte çıkabilecek miyiz? Hop çıktık. Bu ses ürkütmüştü beni ilk başta. Bakın şimdi şunu alınca bir ses geliyor.
Sanki Outlast oynuyoruz zannediyorum benlik böyle. Ne oluyor? Oha. Oha. <laughs> Bu ne ya? Hate be. Abi yok böyle güzellik ya. Yok abi böyle güzel bir şey ya. Vallahi ya. Şuradan şöyle çıktık mı? Çıkamadık tabii ki de. Olmuyor. Plan dediğim gibi arkadaşlar. Tek Hearts of Iron 4 videolarım izlenmiş. Hepinize selamünaleyküm. Kimse var mı? Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bir anlık bir şey oldu. Bağırdım ama kusura bakmayın. Hearts of Iron 4 videom izlenmiş arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Şey diyecek. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani onları söyleyeyim tekrardan. Ve abone olup bildirim zilini açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü abone olduktan sonra size bildirim çok nadir bildirim olarak ayarlanıyor otomatik veya bildirimler bazen almıyor. O yüzden şey yaparsanız, bildirim çanını açarsanız size hemen bildirim gelecek. Burada bir şey yok mu ya? Hemen bildirim gelecek arkadaşlar size. Diyecek Nettlex video attı falan böyle. O şey gibi. Siz de benim videolarımı görüp gelebilirsiniz. Ha tabii siz bilirsiniz. Abi illa abone olacaksınız diye hani zorunlu bir şey yok. Videoya like atacaksınız. Beğenmediyseniz beğenmeyin. Beğenmediyseniz dislike butonuna basın arkadaşlar. Beğenmedim butonuna. Ben de ona göre farklı oyunlara yöneleyim. Kibritimizi alalım. Hemen hızlı bir güzel bir oynayış yapalım sizinle beraber. Şimdi notumuzu alalım şuradan. Hoppa. Ben az önce yanlış yere gitmişim. Şuraya falan gitmiştim arkadaşlar. Şimdi kağıt. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sabah askerler geldi. Göktaşı çarpmasından dolayı köylüleri tahliye ediyorlardı. Onlara ulaşmaya çalıştım ama geç kaldım. Beni almadan gittiler. Eğer bunu okuyan olursa beni tepedeki gözcü kulesinde bulsun. Allah yardımcınız olsun. Amin cümlemiz. Ne oluyor lan burada? Göktaşı çarpması tahliye. Çok yaşamanın imamı bulmam lazım. Buluruz buluruz, dert etme. Ayt be. Öf öf öf. Yok ya. Çok güzel ya. Vallahi billahi. Şu oyun ambiyansı çok iyi ya. Başka bir yerde bulamazsınız böyle oyun ambiyans ya. Biraz grafikleri düşürdüm arkadaşlar. Ya normalde ben 4K'ya kadar açabiliyorum da OBS'ten kayıt aldığım zaman kasma oluyor. Denedim. Kayıt aldım arkadaşlar. Kastı çok. Sesim biraz fazla çıkabilir, şimdiden özür diliyorum. Sesim biraz hastayım. Bir de OBS'ten sesimi yükselttim arkadaşlar. Çok az çıkıyordu. OBS'ten dediğim gibi kayıt çok kötü gözüküyordu bende. Onu düzelttim. Biraz çözünürlüğü düşürdüm tabii. Evet be. O yüzden de biraz size görüntü kötü gelebilir. Bir hafif bir kasma oluyorsa özür dilerim, şimdiden söylüyorum. Şimdiden özür dilerim arkadaşlar.
İnşallah beğenirsiniz videoyu. Mümkün olunca elimden geldiği kadar iyi çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Size daha iyi bir şekilde izlemeniz için burada sağlıyorum. İzlemenizi sağlıyorum. Konuşamadım ya yarım saattir. Aha burada bir şey var. Aha geyik mi? Ne? Geyik galiba. Aynen. Oba reis çekti bıçağı. Ne oluyor lan bu reis? Ben E'ye bastım sadece. Neyse. Nereye çıktım ben? Buradaydı galiba. Şurada aşağıda kalıyor. Burada bir yerde kule vardı ya. Nerede o kule? Ben az önce gelmiştim oraya. Allah Allah. Bakayım. Hoppa ters yöne gidiyoruz. Bu tarafta galiba. Evet. Evet ileride. Gördüm galiba. Şurada bir yerde olması lazım. Ya şurada ya ah tamam tepedemiş. Yanlış yere bakmışık ya. Ya oyun çok iyi ya. Tekrar vallahi videoda 10 kere söylerim ben bunu galiba. <laughs> Bu seri boyunca. Tekrar hatırlatayım. Arkadaşlar başta belki demişim olabilirim. Seri yapmaya çalışıyorum. Seri yapmaya çalışacağım yani. Mümkün olunca. Emeğime karşılık bir beğenip bir yorum atarsanız abi kralsın ne aslında denir. Neyse içinizden geçeni yazarsınız arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş yavaş. Geldik. Aha, yapma. Çok geç kaldım. Ah be. Allah rahmet eylesin. Eğer bunu okuyorsam muhtemelen çoktan ölmüşüm demektir. Vasiyetimdir. Allah rızası için cesedimi düzgünce gömüp bir Fatiha oku. Cesedimin kurda kuşa yem olmasına izin verme. Eğer buradan kaçmak istiyorsan Ziya'yı bul. Ziya dağlarda gezen bir avcıdır. Askerlerle gittiğini sanmıyorum. Mutlaka buralarda bir yerde olmalı. Demiryolunun yakınlarında bir kulübesi var. Buradan kaçmak için tek şansın Ziya olabilir. Allah yardımcın olsun. Amin cümlemiz. Şöyle E basalım. Bize siyah ekran giriyor arkadaşlar. Mezar. Allah kabul etsin. Dua etmişsin. Allah kabul etsin. <laughs> Güzel ya. Şey, nasıl denir ona? Oyunun şey güzel ya, böyle fizikte hani bir şey oluyor ya. Ondan sonra verdiği tepkileri falan çok iyi ya. Şu kömürümüzü topladım. Kömürü. Arkadaşlar episode 1 olarak, bölüm 1 olarak sonuna geldik. Bölüm 2'de görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.